Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Değerli öğrencilerim, bir önceki dersimizde İslam medeniyetini temsil eden başlıca dönemler üzerinde durmuştuk. Bu dersimizde de gönül coğrafyamız konusu üzerinde duracağız. İsterseniz önceki dersimizle ilgili kısa bir özet yapıp hemen yeni konumuza geçelim. İslam medeniyetini temsil eden belli başlı dönemler, Asr-ı Saadet dönemi, Dört Halife dönemi, Emeviler dönemi, Abbasiler dönemi, Selçuklular dönemi ve Osmanlılar dönemiydi biliyorsunuz arkadaşlar. Bu dönemler İslam medeniyeti içinde oluşmuş ve kurum ve kuruluşlarıyla en parlak devrini yaşadığı dönemler olmuştu İslam medeniyetinin. İslam medeniyetinin mimari, edebiyat, sanat, matematik, astronomi, tıp, felsefe gibi alanlarda ortaya koyduğu örnekler de oldukça fazlaydı arkadaşlar bildiğiniz üzere. El-Cezeri, Farabi, İbn Sina, El-Biruni, Harezmi, İbn Rüşd, İbn Haldun gibi ilim adamları kendi dönemlerinde felsefe, mantık, matematik, tıp, astronomi gibi alanlarda da tüm dünyaya zengin ilmi ürünler vermiş ve tüm dünyayı etkilemiş insanlardı. İşte sevgili arkadaşlar, bir önceki dersimizde genel hatlarıyla bu İslam medeniyetini oluşturan devletlerimizi, dönemlerimizi işledik. Bugün İslam medeniyetinin farklı coğrafyalardaki izleri üzerinde duracağız ve gönül coğrafyası nedir? Bunu ne yapacağız? Sizlerle paylaşacağız. Sevgili arkadaşlar, konumuza geçerken kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Arkadaşlar, İslam medeniyeti farklı coğrafyalarda izler bıraktı. Bu izler gerek fetih hareketleri, gerek ticari faaliyetler, gerekse İslam'ı tebliğ faaliyetleri aracılığıyla oldu. İslam doğduğu coğrafyadan dünyanın farklı yerlerine ulaşmış ve oralarda yaşayan insanlar İslam'ın inanç ve ahlak değerlerini tanımış ve Müslümanların örnek yaşantılarını görmüş ve Müslümanlığı benimseyerek İslam dinine girmişlerdir. Bu sebeple Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarında çok geniş bir alana Müslümanlar ne yapmış? Etkide bulunmuş. İslamiyet'in izlerini, İslam medeniyetinin izlerini ne yapmış? Buraya vurmuştur. İslam medeniyeti farklı coğrafyalarda ve birbirinden farklı kültürlere sahip insanlar tarafından oluşturulduğu için de arkadaşlar zengin bir medeniyet olmuştur.
Yani çok renkli, içinde çok renkli kişilikleri, kültürel öğeleri barındıran bir medeniyet olmuştur. İslam medeniyetinin tarihi birikimlerini özellikle şu coğrafyalarda görebilmekteyiz arkadaşlar. Hicaz bölgesi, Kudüs ve çevresi, Şam ve Bağdat bölgesi, İran, Horasan, Türkistan ve Maveraünnehir bölgesi, Hint alt kıtası, Anadolu ve Balkanlar, Kuzey Afrika, Mısır ve Mağrip bölgesi diyoruz bu bölgeye ve Endülüs. Endülüs Emevilerinin İspanya ve Portekiz topraklarında günümüzde kurmuş oldukları devlet bu alanlarda görüyoruz. Değerli öğrencilerim, İslam medeniyetinin derin izlerinin bulunduğu bu yerler bütün Müslümanlar için ortak bir gönül coğrafyasıdır. O zaman biz İslam gönül coğrafyası dediğimiz zaman, gönül coğrafyamız dediğimiz şey nedir? İslam medeniyetinin derin izlerinin bulunduğu, adını saydığımız dünyada Müslümanların ulaşıp İslam medeniyetinin izlerini vurduğu bölgelere biz İslam gönül coğrafyası diyoruz arkadaşlar. Ve bu gönül coğrafyası Anadolu Türklerinin her zaman ve her yerde bu coğrafyadaki insanlarla ilişkilerini diri tutmuş, onların dertleriyle dertlenmiş ve onların ihtiyaçları olduğu zaman onlara hep el atmıştır. Bu da bizim bu gönül coğrafyamızın içinde bulunduğu atmosferi yansıtan en güzel husustur arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, İslam medeniyetinin farklı havzalara taşınmasında, farklı bölgelere taşınmasında İslam mütefekkirlerinin, İslam alimlerinin, İslam devlet adamlarının, İslam din adamlarının, İslam kültür adamlarının, felsefecilerinin birçoğunun etkisi olmuştur. Mesela İslam medeniyetinin Hint alt kıtasına ulaşmasında Gazneli Mahmud'un çok önemli katkıları bulunmuştur. Gene sevgili arkadaşlar, Sa'd bin Ebi Vakkas, Amr bin As, Musa bin Nusayr ve Tarık bin Ziyad gibi komutanlar İran, Afrika ve Endülüs'e yaptıkları seferlerle önemli başarılar kazanmışlar ve İslam'ı buralara kadar götürüp yaymışlar. Sultan Alparslan ise Anadolu'ya yaptığı seferlerle bu toprakların İslamlaşmasını, Türkleşmesini sağlamıştır. İmam Ebu Hanife, İmam Şafii Hazretleri, İmam Malik, İmam Eşari Hazretleri, İmam Maturidi Hazretleri, İmam Gazali Hazretleri, Hoca Ahmet Yesevi, Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre gibi alimler eserleriyle ve yetiştirdikleri öğrencilerle İslam medeniyetini sağlam temeller üzerine oturtturmuş ve İslam medeniyetinin tüm dünyaya yayılmasında, tüm dünyaya etkilemesinde ve diğer medeniyetlere etki bulunmasına olanak sağlamışlardır. Ve İslam medeniyetinin arkadaşlar Anadolu ve Balkanlarda yayılmasında Horasan ve Anadolu erenlerinin, biz bunlara Alperen de diyoruz arkadaşlar. Özellikle Hoca Ahmet Yesevi ve onun talebeleri, Yusuf Hamedani Hazretleri ve onların talebeleri buralarda Abdullah bin İbni Mübarekler gibi dervişler, büyük zatlar Anadolu'nun İslamlaşmasına büyük katkılarda bulunmuşlardır, öncülük etmişlerdir. Mesela Hacı Bektaş Veli, Karaca Ahmet, Abdal Musa, Sarı Saltuk gibi Horasan erenleri, gene bu erenlerin yetiştirdiği alperenler, veliler, dervişler, bütün bunlar Anadolu'nun İslamlaşmasında önemli etkilerde bulunmuşlar. Arkadaşlar, İslam'ın ilk dönemlerinde, erken dönemlerinde Müslüman tüccarlar ticaret yapmak için tüm dünyanın değişik yerlerine, özellikle Uzak Doğu bölgelerine, Çin içlerine ticari faaliyetlerde bulunmuşlar. Akdeniz'de, ondan sonra Kızıldeniz ve benzeri çevresinde ticari faaliyetlerde bulunmuşlar. Uzak Doğu'ya kadar uzanmışlar. Bu coğrafyalarda gerek ahlakları, gerek davranışları, gerek incelikleri, alışverişteki doğrulukları oradaki insanları, elit tabakayı, tüccar kesimlerini etkilemiş ve oradaki coğrafyalardaki insanların da Müslüman olmalarına vesile olmuşlar. Gene ticaret boyunca yapılan hanlar, kervansaraylar, çarşılar, pazarlar da ticari hayatın canlı olmasını sağlamış. Buraya gelip gidenler, oturup kalkanlar, Müslümanlarla ilişki içinde bulunanlar İslam'ı tanımanın güzelliğine erişmişlerdir arkadaşlar. Bu dönemde arkadaşlar dil de önemli. Dil ve edebiyatın gelişmesi de çok önem arz eden bir husus. İslam medeniyeti Türkçe, Arapça, Farsça gibi eserlerin yazılmasıyla zenginleşmiş ve Müslümanlar yabancı kültürlerle karşılaştırdıkları andan itibaren onlardaki değerli eserleri de Arapçaya, Farsçaya çevirerek bu eserlerin İslam medeniyeti çerçevesinde değerlendirilmesini ve öğrenilmesini, okunmasını sağlamışlardır. Özellikle Abbasiler döneminde Yunan, Fars ve Hint literatürüne ait tıp, matematik, astronomi alanlarında pek çok eserler tercüme edilmiş. Bu iş için Abbasi halifesi Me'mun zamanında Bağdat'ta Beytül Hikme adı verilen bir akademi kurulmuştur. Bu akademi daha sonraki yüzyıllarda Batı medeniyetine de etkide bulunmuş ve Batı medeniyetinin doğuşuna katkı sağlamıştır. Bu eserlerin tekrar Latince'ye, Batı dillerine çevrilmesiyle. Bu dönemde Hoca Ahmet Yesevi'nin yazmış olduğu Divanı Hikmet eseri, Kaşgarlı Mahmud'un ilk Türkçe sözlüğü olan Divanı Lügat Türk ve Türkçe yazılan şiirler, deyişler, nefesler bu medeniyete edebi katkılar sağlamış. Gene Arapça alim ve Arifler tarafından ilim dili olarak kullanılmış ve bu dille yazılan eserler önemli katkılarda bulunmuş. Bunlardan İbn Arabi'nin Fususul Hikem'ini, İbn Haldun'un mukaddimesini ki bu mukaddime sosyolojinin ilk eseridir. Sosyolojinin kurucusu biliyorsunuz İbn Haldun'dur. Mukaddimesi çok değerli bir eserdir. Yine İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıp gibi eserleri ki İbn Sina'nın bu eseri El Kanun Fit Tıp halen daha Batı ülkelerindeki, Avrupa, Batı ülkelerindeki tıp fakültelerinde kaynak eser olarak kullanılır arkadaşlar. Bu gibi eserler bu medeniyetin verdiği önemli eserlere örnek verilebilir. Gene Hafız'ın Divanı, Mevlana Hazretlerinin Mesnevisi gibi pek çok edebi ve irfani eserler, Farsça yazılan önemli eserlere örnek olarak verilebilir. İşte bütün bu yapılan eserler ve güzellikler arkadaşlar İslam medeniyetinin büyümesinde, yerleşmesinde ve dünyaya iz bırakmasında önemli katkı ve etkilerde bulunmuştur. Arkadaşlar bir özet yaparsak, kısa bir değinide de bulunursak İslam medeniyetinin izlerinin olduğu yerleri bir tekrar edelim, bir hatırlayalım. Kısaca bunlara da bir değinelim. Hicaz bölgesi, Kuzey Afrika, Şam ve Bağdat bölgesi, Anadolu ve Balkanlar, Hint alt kıtası, Endülüs, Kudüs ve çevresi, İran, Horasan, Türkistan ve Maveraün Nehir bölgeleri bizim gönül coğrafyamız olan bölgelerdir. Çok özet, kısaca bunlara birkaç değinide bulunup dersimizi bitirelim isterseniz. Hicaz bölgesi arkadaşlar Arap Yarımadası'nda Hicaz bölgesi denen haritada da gördüğünüz bölgeye verilen isim. İslam Arap Yarımadası'nda Hicaz bölgesinde ortaya çıkmış arkadaşlar ve buradan dünyaya yayılmıştır. Arap Yarımadası'nın batısında Kızıldeniz, güneyinde Hint Okyanusu ve doğusunda Basra Körfezi bulunmaktadır. Kuzeyden Şam, Irak bölgelerine bitişiktir. Buraya Hicaz bölgesi diyoruz ve İslamiyet'in doğduğu bölge olarak kayıtlara geçen bir bölgedir. Kudüs ve çevresi tarihi çok eskilere dayanan bir yöredir. Kudüs şehrinin ismi de kelime olarak bereketli ve mukaddes anlamına gelir arkadaşlar. Hem çevresi hem de bünyesinde bulunan Mescid-i Aksa nedeniyle Kudüs, İslam medeniyetinin en önemli dini ve kültürel havzalarından birisidir. Gene Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen pek çok peygamberin de Filistin ve Kudüs ile bağlantısı vardır. Bunlar Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti İshak Aleyhisselam, Hazreti Yakup Aleyhisselam, Hazreti Davud Aleyhisselam, Hazreti Süleyman Aleyhisselam ve Hazreti İsa Aleyhisselam'dır ki bu peygamberler de Kur'an-ı Kerim'de anılan ve bu bölgeyle ilgili peygamberlerdendir arkadaşlar. Ve Kudüs biliyorsunuz Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde fethedilmiş ve İslam topraklarına katılmış. Fakat 1948 yılında kurulan İsrail'in işgali ve zulmü günümüze kadar sürmekte ve halen de devam etmekte. Bundan dolayı buralarda savaş, gözyaşı maalesef hala anılmakta ve kurtuluş günlerini beklemektedir arkadaşlar. Arkadaşlar bir başka İslam coğrafyası, gönül coğrafyası Şam ve Bağdat bölgesidir. Diğer adı Dımaşk olan Şam şehri, Şam beldeleri yani Bilad-ı Şam denir olarak da bilinir. Burası Suriye, Filistin, Lübnan ve Ürdün merkezli yörelerdir. Bölge Hazreti Ömer zamanında Halid bin Velid komutasındaki İslam ordusu tarafından fethedildi ve bu tarihten itibaren İslam medeniyetinin önemli bir havzası oldu. Şam daha sonra Emevi Devleti'nin başkenti olarak önemini sürdürdü. Bu dönemde inşa edilen Emevi Camii İslam dini mimarisinin günümüze kadar ayakta kalan en eski örneklerinden birisidir. Daha sonra Selçuklular ve Osmanlıların hakimiyetine girdi ve daha sonra da arkadaşlar 1900 küsürlü yıllarda da Birinci Dünya Savaşı sonrasında da bağımsız bir devlet olarak ne oldu? Kuruldu ve 2011 yılında maalesef Suriye'de çıkan iç savaşla da Türkiye Suriye halkına kapılarını açtı ve hala devam eden bu savaş sonucu bu gönül coğrafyasından ülkemize gelen kardeşlerimiz de ülkemizde yaşamaktadır. Değerli öğrencilerim, bir başka gönül coğrafyamızın örneği İran, Horasan, Türkistan ve Maveraünnehir bölgesidir. Hazreti Ömer zamanında İslam topraklarına katılan İran ve Horasan bölgesi İslam medeniyetinin önemli havzalarındandır. İran, İslam medeniyetine hem kültürel hem de ilmi açıdan önemli katkılar sunan bir coğrafyadır biliyorsunuz. Gene güneşin doğduğu yer anlamına gelen Horasan, Nişabur, Merv, Belh, Herat gibi önemli tarihi şehirlerinde yer aldığı bölge Maveraünnehir bölgesi. Günümüzde Afganistan, Tacikistan ve İran gibi ülkelerin topraklarında yer alan bu bölgedeki nüfusun büyük çoğunluğu da Türklerden oluşmaktadır. Büyük mutasavvıfımız Mevlana Celaleddin Rumi biliyorsunuz Belh şehrinde doğmuş, daha sonra Anadolu'ya göç etmiştir. Horasan bölgesi özellikle kendine özgü bir tasavvufi anlayışıyla ön plana çıkmış. Anadolu ve Balkanlara gönderilen pek çok derviş buradan hareket ederek İslam'ın geniş coğrafyalara yayılmasına ne olmuş? Vesile olmuş. Yine Türkistan'da bulunan Türk boyları İslam medeniyetinin gelişmesine önemli katkılar sağlamış. Rusya'nın Batı Türkistan'ı, Çin'in Doğu Türkistan'ı işgal ettiği dönemlerde bile bu katkının izlerini bizler ne yapıyoruz? Görüyoruz. Özellikle Orta Asya'nın merkezi bölgesinde yer almakta olan Uygur, Kırgız, Özbek, Kazak gibi birçok Türk boyu bu bölgede yaşamaktadır değerli öğrencilerim. Ve değerli öğrencilerim, kısaca Hint alt kıtasına da değinirsek, Hindistan ve Pakistan'ı kapsayan bu bölge İslam medeniyetinin izlerini taşır. Dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri olan Hindistan, Endonezya ve Pakistan'da sonra dünyada en çok Müslümanların yaşadığı bölgedir Hint alt kıtası. Bu coğrafyanın İslam'la tanışması 7. yüzyılda Arap tüccarların bu ülkeye yaptıkları ticari faaliyetler sonucunda olmuştur. Abbasiler döneminde yapılan fetihler sonucunda da İslam Hindistan topraklarında yayılmıştır değerli öğrenciler. Ve Hindistan İslam ile tanışmasının ardından 19. yüzyıldaki İngiliz işgaline kadar Gazneliler ve Babürler gibi Türk İslam devletlerinin egemenliği altında yaşamıştır, kalmıştır. İslam devletleri döneminde yapılan pek çok cami ve mimari eser Hindistan'a zenginlik katmıştır. Ve Babürler döneminde yapılan ve dünyanın 7 harikasından biri sayılan Taç Mahal, Hindistan'daki İslam medeniyetinin eserlerinden en güzel örneklerdendir. Gene değerli öğrencilerim, Anadolu ve Balkanlara da bir göz atarsak 1071 yılında Sultan Alparslan'ın Malazgirt Zaferi ile birlikte kapıları Türklere açılan Anadolu, Türk İslam medeniyetinin geçmişten günümüze en önemli havzalarının başında gelmektedir. Yüzyıllar boyunca İslam hilafetinin başkenti olan İstanbul, üç kıtanın birleştiği dünyanın en önemli şehirlerinden biridir. İslam sanatlarının ve mimarisinin en güzel örnekleri burada verilmiştir. Gene Edirne, Bursa, Konya, Erzurum, Diyarbakır gibi kentler de İslam medeniyetinin önemli kültür, medeniyet şehirleridir. Ve Anadolu'da birçok ilim adamı, fikir adamı, mutasavvıf ve değerlerimiz yetişmiştir. Mesela Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Hacı Bayram Veli, Molla Fenari, Davud-u Kayseri, Aziz Mahmud Hüdayi, Niyazi Mısri, İsmail Hakkı Bursevi gibi ilim adamları, din adamları, mutasavvıflarımız ve 20. yüzyılda Mehmet Akif Ersoylar, Elmalı Hamdi Yazırlar, Nurettin Topçu gibi medeniyetimizin önemli şairleri, ilim adamları, düşünürleri Anadolu coğrafyasında ne yapmıştır? Yetişmiştir arkadaşlar. Gene Anadolu'nun Avrupa'ya uzanan halkası olan Balkanlar, Avrupa kıtasının güneydoğusu ve Anadolu'nun kuzeybatısı arasında kalan bölgeye verilen isimdir ki Balkanların İslam medeniyetiyle tanışması da Müslüman Türk toplulukların bölgeye yerleşmesiyle başlamıştır. İslam'ın bu bölgede yaygınlaşması Osmanlı zamanında olmuştur. Fetihlerin sonrasında Anadolu'dan getirilen Türkmen boyları bölgeye yerleştirilmiştir değerli arkadaşlar. Evet değerli öğrencilerim, Osmanlı Devleti zamanında Osmanlıların İslam anlayışından etkilenen Boşnaklar ve Arnavutlar Müslüman olmuştur. Günümüzde Balkanlarda Arnavutluk, Bosna Hersek, Bulgaristan, Yunanistan, Makedonya ve Kosova başta olmak üzere Pek çok ülkede milyonlarca Müslüman yaşamaktadır. Ülkemiz özellikle Batı Trakya'da yaşayan Müslüman soydaşlarımızın sorunlarıyla da bir devlet politikası olarak ne yapmaktadır? İlgilenmektedir değerli öğrenciler. Ve Kuzey Afrika ve Mağrip bölgesine baktığımız zaman da Mağrip dediğimiz yer Mısır'dan Atlantik Okyanusu'na kadar uzanan Kuzey Afrika bölgesine verilen isimdir arkadaşlar. Garp kökeninden türetilmiş bir kelimedir Mağrip. Günümüzde bu coğrafyada Libya, Tunus, Cezayir, Fas ve Moritanya gibi devletler bulunmakta. Endülüs, İspanya, Mısır'ın batısında yer almasından dolayı Mağrip coğrafyasına ne yapılmaktadır? Dahil edilmektedir. Biliyorsunuz Hazreti Ömer döneminde bu Kuzey Afrika Amr bin As komutasındaki orduyla ne yapılmış? Alınmış. Ukbe bin Nafi komutasında Tunus ve Fas'ı içine alan bölümler ne yapılmış? Fethedilmiş. Burada emirlikler kurulmuş. Osmanlı döneminde Barbaros Hayrettin Paşa'nın 1517'de Cezayir ve civarını İspanyollardan kurtarması ile bir süre sonra Cezayir'in tamamı hakimiyet altına alınmış. Osmanlı donanması Turgut Reis komutasında 1551 yılında Trablusgarp'ı ele geçirerek Osmanlı idaresini bütün Libya'ya hakim kılmıştır arkadaşlar. Ve tabii Emeviler döneminde biliyorsunuz Kuzey Afrika'da arkadaşlar Endülüs ne yapıldı? Alındı. Burada da biliyorsunuz Tarık bin Ziyad gemileri yaktı ve Endülüs Emevi Devleti'ni kurdu. Burada da ilim, irfan, kültür hayatını tüm dünyaya, Avrupa'ya buradan yaydı ve değerli arkadaşlar Endülüs medeniyeti aracılığıyla Hristiyan Avrupa daha sonra kendi kültürüyle de Müslümanlar aracılığıyla da tanıştı. Dolayısıyla daha sonrası Hristiyanların bölgeye hakim olması sonrasında da Endülüs'teki İslam medeniyetine ait izleri maalesef silmeye çalışmışlar. Eserleri yok etmişler, camiler ise kiliseye çevirmişlerdi. Müslümanların burada yaşaması da mümkün olmadığından dolayı buradan ayrılmak zorunda kalan Müslümanlar ve Yahudiler Osmanlı gemileriyle Anadolu'ya ve Afrika'ya ne yapmışlar? Taşınmışlardı değerli arkadaşlar. Özellikle Endülüs Emevi Devleti'ndeki Kurtuba Camii önemli mimari eserlerden biri olarak karşımıza çıkmakta ve günümüze kadar ulaşan Elhamra Sarayı da bunların en önemli örneklerinden olarak günümüze gelmiştir. Gene bu topraklarda İbni Hazm, İbni Rüşd ve İbni Arabi gibi şahsiyetler de bu topraklarda yetişmiş ve yaşamıştır. Kıymetli öğrencilerim, böylelikle bir dersimizin sonuna geldik.
Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Metin Kürümoğlu Hocam kanalımızın katıl butonu üyeliği açıldı.
Bu yüzden çok sevinçliyiz. Sizlere daha iyi hizmet verebilmek adına katıl butonumuzda sizlere yönelik yeni avantajları, yeni kategorileri belirledik. Katıl butonumuza tıklayarak bu avantajları görebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz ve kanalımıza katılarak destek sunabilirsiniz. Bu vesileyle hepinize sevgiler sunuyorum. Kanalımıza abone olmayı ve katıl butonuna tıklayarak kanalımıza destek olmayı unutmayın. Çorbada benim de tuzum olsun istiyorsanız kanalımıza katılabilirsiniz. Değişik avantajlardan faydalanabilirsiniz. Hepimizi katıl üyesi olarak kanalımıza bekliyorum. Sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.